Bir saniye.
Sana iki tane sorum var. Çok net. Bir, Leyla'nın peşinde yine ne işin var? İki, demin elindeki söz çikolatası mıydı?
İstediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz?
Tabii ki de.
Evet, söz çikolatası.
Ne sözü? Doğru yani.
İstiyormuş beni.
<laughs> O zaman dövüyorum ben bunu.
Kolay gelsin gülüm.
Oğlum bak olay çıkarma. Ben delikanlı gibi kapına kadar geldim senin, tamam mı?
Gel azıcık ya.
Leyla, müdahale etsene. Dövecekler birbirlerini.
Bana ne be? Az çektirmedi o bana. Sen gel. Keyifli olacak. Aşkım benim gel.
Hiç gelme bak. Vallahi kavga etmeye gelmedim buraya. Niyetim belli. Leyla'yı istiyorum.
İstiyorsun.
İstiyorum.
Oğlum sen onu baştan neden söylemiyorsun? <laughs> İstiyormuş. <laughs>
Ya.
Bugüne kadar aklın neredeydi?
Geç kaldığım için yani bu.
Bu Leyla'yı istedin diye. Bu 3 sene geç kaldığın için.
Kartal! Bitti mi kavga?
Yok babaanne kavga gibi değil. Konuşuyorduk acık.
İyi, öyleyse geçin şöyle. Evlilik çocuk oyuncağı değil. Çocuğun niyeti ciddi. Bir konuşalım. Rızamı almadan evlenen iki torun oldu. Üçüncüye aynı hatayı yaptırmam.
Yarım saat sonra açarım.
Ha? Lan Kartal. Ne oluyor oğlum? Kartal ne oluyor? Lan! Ne oluyor lan durduk yere?
Durduk yere ha? Durduk yere.
Oğlum. Lan oğlum tamam. Anladım, kavga ediyoruz. Lan niye kavga ediyoruz?
Onu sen söyleyeceksin halamın oğlu. Ne oldu? He? Konuşalım diyordun ya. Baybars'ın oğlu. Bunca zaman gözümüzün içine baka baka yalan söyledi. Şimdi niye konuşmuyorsun?
Oğlum ben sana yalan söylemedim.
Doğruyu da söylemedin.
Ulan oğlum söylesem benimle birlik olacak mıydın?
Olmayacaktım. Bundan sonra da olmayacağım.
Lan ne yaparsan yap.
Kaçma lan! Gel buraya. Kartal.
Tamam yeter bırak. Yeter tamam geril bas.
Lan benim söyleyecek bir şeyim yok zaten.
Lan şerefsiz, senin söyleyecek neyin olacak zaten? He? Bir de karşımıza geçmiş, eline silah almış, kafasına dayamış. Kendim vurun, benim onurum var, gururum var diyor. Yılanlık yaptı diye biz biraderimizi sildik. Halamızı kapının önüne koyduk. Baybars'ın oğlu gelecek, koynumuzda yaşayacak. Dilediği zaman bizi tenhada... Var mı lan öyle dünya?
Yeter tamam yeter.
Oğlum sen bunu mu koruyorsun?
Bunu koruyorum çünkü kimsenin kimseye arkadan vurduğu falan yok. Bu herifin babasını koruma ihtimali sıfır.
Nereden biliyorsun da konuşuyorsun?
Biliyorum çünkü gördüm. Tamam mı? Sen gösteriyorsun ya millete avucunun içine bana bunu yaptılar diye. Bu herif öz babası neler yapmış. Sırtına bakarsan görürsün.
Var mı diyor?
Oğlum kimsenin bana acımasına ihtiyacım yok benim.
Abi biz tamamız. Çıkabiliriz. Seni de eve bırakayım.
Lan!
Kurtarmışsın canını.
Ha biliyordun yani canım almaya geleceğini.
Kendimle senin aranda bir seçim yapmam gerekti. Kendimi seçtim.
İyi. Sen bana kalmış oldun.
Bırak bırak. Aramızda.
Aramızda.
He. Kardeşlik bitti dedik. Ama bu kadarını ben bile senden beklemezdim.
Ne oldu? Kılıcı indiremedin. Hırsını benden mi alıyorsun?
İyi. En azından arkamızdan kardeşini öldürdü ama ilk bıçağı Şahin çekti derler.
Kararlısın yani kardeş katili olmaya ha?
Bunu sen mi söylüyorsun lan? Kız kardeşinin ölümüne sebep olan adam mı söylüyor bunu?
Leyla mı?
Bırak lan bilmiyormuş numarası yapmayı. Niye geldim ben buraya? Al şunu yerden.
Yaşıyor mu Leyla?
Al şunu yerden.
Ya yaşıyor mu?
Al şunu yerden.
Ya yaşıyor mu Leyla?
Lan şunu al yerden. Senin kardeşin bugün gelinlikle vuruldu. Yaşayacak mı yaşamayacak mı belli değil. Al şunu yerden.
Yap ne istiyorsan.
Abi. Abi ben bilmiyordum. Bak Leyla'ya bir şey yapacağını bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum.
Kartal. Lan bunu nereden buldun?
Şahin'in mekandan çıkarken aldım.
E öteki?
Ki bitti öteki. Hepsi bitiyor, bu da bitecek.
Kartal.
Tuzak mı diyorsun?
Tuzak olabilir diyor.
Tuzağını.
Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan. Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan, kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan. Haydi gel, derdini al da gel. Bu evrende bir tozsun, tarih seni unutsun. Haydi gel içelim, topla da gel. Hepsini al da gel. Mazi kalbinde yaraysa, unut artık ne varsa. Haydi gel içelim, yerlere düşelim. Haydi gel içelim, yerlere düşelim. Bugün çok yorulmuşsan, her yerde arayıp yine de bulamamışsan,
Aferin. Aferin sana. Hep böyle koru kolla sevdiğini bırakma. Hadi çıkın buradan, sizden işim yok. Hadi. Boşalt mekanı. Boşalt.
Haydi gel, derdini al da gel. Bu Evrende bir tozsun, tarih seni unutsun. Haydi gel içelim. Topla da gel.
Oğlum hepsini mi öldürdün?
Yok be ya. Bu bayıldı. Ayılınca söyleyecek bize Baybars'ın yerini.
Emin misin ölmediğine?
Yumruk attım sadece. Öldü mü?
Ne?
Nerede?
Mezarlıkta ailesi gitti. Çetin Bey'i de aldık. Kartal için sizi bekledik.
Siz bekleyin burada, ben halledeceğim.
Yüreğim kaldırmadı. Hala da kaldırmıyor. Babamdan öğrendiydim bunu. Annem öldükten sonra öğretmişti. Sahi ben sana annemden hiç bahsetmedim. Şahin'i doğururken öldü dediler. Çocuğuz biz, ölüm ne bilmiyoruz ki. Cennete gitti annem dedi babam. Hayda. Biz ölüm ne bilmiyoruz ki, cenneti nereden bileceğiz? Sonra böyle tatil beldeleri için söylüyorlar ya. Öyle bir yere gitti sandım. Birkaç sefer Alanya'ya gitmeye çalıştım. Trende yakaladılar bir sefer. Babama götürdüler, babam da dedi. Bari anlatayım hani kaçmasın tekrar tekrar. Dedi oğlum cennet öyle değil. Yani bu dünyada değil.
Anan geri dönülmeyen bir cennete gitti. Geri dönülmeyen bir tatil beldesi. Şimdi aynı babam diyor oğluna gitti. Ya nasıl gideyim? Nasıl gideceğim ben oğluna? Nasıl diyeceğim? Annen cennete gitti. Cennet de bu dünyada değil. Ananı bir daha göremeyeceğiz diye nasıl diyeyim? Anam benim yüzümden öldü diye nasıl diyeyim? Dur Efe az daha bekle.
Efe değil. Kılıç ben Kartal. Hani şu babasını öldürdüğün adam. Bildin mi? Kartal, Kartal, Kartal.
Dayan dayım dayan. Enişte. Enişte. Çabuk buraya gelin.
Tamam tamam geliyoruz Halide. Şesu yürü mezarlığa gidiyoruz. Ruşen abi burası sana emanet. Kamil siz de. Hadi hadi hadi.
Öğrendim ki babamı bıçakla değil de ellerinle öldürmüşsün. Biliyor musun babamın 5 kuralı var. İkisini geç. Üçüncüsü ne biliyor musun? Düşmanın sana nasıl geldiyse sen de ona öyle git. Ben babamın onurunu, haysiyetini korurum Kartal.
Dayan dayım dayan. Dayan. Hadi enişte ya hadi.
Anladın mı? Haysiyetini, onurunu koruyacağım.
Kılıç Bey al.
Lan! Lan! Lan nereye götürüyorsunuz? Geri dön lan!
Bas gazı bas!
Lan sen kimsin lan kimsin?
Kılıç Bey yaralısınız. Sizi korumamız lazım. Kalabalıklar.
Hoş geldin minik kuş. Bana gelmek için ortalığı mı yaktın sen? Olsun. Sonunda kafese girdin.
Bu kafes senin mezarın olacak Kılıç.
Bak işte buradan hangimizin çıkacağı belli be minik kuş. Ha?
Doğru.
Elindeki diş fırçası farkındasın değil mi Kartal? Ha?
He, seni pırıl pırıl yapacağım Kılıç.
Kartal. Kartal. Buradan çıkınca ne yapacağım biliyor musun? Önce senin o komiser eskisini, sonra o benim kardeşim Çetin'i, sonra da bütün aileni geberteceğim. Ben sana ne dedim? Ölümün ta kendisiyim ben. Yarım bıraktığım herkesin canını alacağım Kartal. Oğlunu ateşi de koruyamayacağım Kartal.
Oğlumun adını ağzına alma. Sen daha babanı koruyamamışsın. Seni yaratan adamı. Babanın önce alnına bahar kastım. Sonra bu ellerle ömrünü sıktım. Koskoca Baybars Bey, Gaddar Baybars Bey. Çocuklara işkence eden Baybars Bey. Gidince dünyamızı bir yaktı babacığım dersin.
Kartal! Kartal!